Havayolu yolcusu arttıkça beklentiler de değişiyor. Gideceği yere en ucuz uçak biletini kovalayanların yanı sıra yolculuğunu sadece bir ulaşım olarak görmeyenler de hiç az değil. Bu gruba ait yolcular konforlu seyahat için oldukça yüksek ücret ödemeyi göze alıyorlar. Havada konfora odaklanan müşterilerini memnun etmek için her türlü çalışmayı yapan şirketler, iç dizayn konusunda da en lüksü yakalamak için rekabet ediyor. Havayolları üst düzey talebi olan yolcular için uçakların modeline göre üst ve ön kısımda cezbedici alanlar yaratıyor. Fakat bu alanlar ve alınan eşsiz hizmetin karşılığı da dudak uçuklatan ücretler oluyor. Sizin için dünyadaki en iyi altı suite'i alfabetik olarak inceledik. Air France La Première Suite'ini Boeing yedi yüz yetmiş yedi üç yüz uçaklarında sunuyor. Suite'de yaratılan havadar ve ılımlı ortam, havadaki Fransa anlayışı ile çağdaş Fransız estetiği ve şıklığını yaşatıyor. Zengin bir yolcu konforu için iki metrelik yatak ve özel yatak örtüleri de düşünülmüş. Yeni nesil eğlence sistemiyle donatılmış suite'de on iki dildeki arayüz ve sezgisel dokunmatik ekranla birlikte uzaktan kumanda da mevcut. yirmi dört inçlik ekranı ve yaratılan ambiyansla film izlerken kendinizi sinemada gibi hissedebilirsiniz. Asiana Airlines, Airbus A üç yüz seksen uçaklarında sunduğu First Class hizmetiyle en iyiler arasında yer alıyor. Asiana'nın First Class suite'lerinde seyahat edenler özel odalarında sadece kendilerine ait uçuş görevlileri eşliğinde konforlu yolculuk yapabiliyor. iki yüz on santimetre uzunluğundaki yatak, otuz iki inçlik ekranlar, uçak içi uydu telefonu ve kabin içi ışıklandırma sistemi ve çok daha fazlası. Emirates trenlerde yer alan klasik kabinleri uçaklara taşıma konusunda öncü oldu ve First Class Private Suite ile konfor yarışında yer aldı. bir iki bir konfigürasyonu ile yerleştirilen suite'ler, sürgülü kapılarla gizlilik, kendine ait minibar ve makyaj masası sağlaması, mükemmel uçak içi eğlence sistemi ve kusursuz servisiyle oldukça büyük keyif veriyor. Emirates'in özel hizmetlerinden biri de A üç yüz seksenlerde sunulan gökyüzündeki spa ve duş hizmeti. Emirates First Class Suite hizmetini Airbus A üç yüz seksen ile Boeing yedi yüz yetmiş yedi uçaklarında sunuyor.
Etihad havacılık dünyasının özellikle son yirmi yılında çok önemli bir hale gelen uçak içi tasarım ve lüks hizmetler konusundaki yarışta A üç yüz seksen ve yedi yüz seksen yedileri ile vites artırarak zirveye göz koydu. First Class'taki devrim sloganı ile suite'lerini oluşturan havayolu, yeni uçaklarında gökyüzünde iki oda bir salon özel First Apartment hizmeti sunuyor. Kapalı kabin içinde kesin bir gizliliğin sağlanması, lüks olduğu kadar ferah ve geniş oda hacmiyle gerçek anlamda V I P özeni sağlanmış. Japan Airlines'ın Boeing yedi yüz yetmiş yedideki bir iki bir şeklinde konfigüre edilmiş Sky Suite'lerinde sürgülü kapılar kullanılarak tamamen kapalı ortamlar oluşturulmasından özellikle kaçınılmış. Suite'de uçak içinde yolcunun keyifli zaman geçirebilmesi için pek çok pratik uygulama düşünülmüş. iki yüz bir santimetre uzunluğunda ve seksen dört santimetre genişliğindeki yataklarıyla özel bir konfor sağlayan Japon Havayolu yolcularına daha yumuşak bir uyku sunuyor. yirmi üç inç kişisel ekranlar ve elli sekiz santimetre genişliğindeki koltuklarıyla da sinema tutkunları için birebir. Singapore Airlines A üç yüz seksenlerinde lüksün de üzerinde bir uygulama satıyor adeta. İlk defa iki kişilik yatağa dönüşen suite'lerle gökyüzünü tanıştıran Singapur, sürgülü kapılarıyla birbirinden ayrılan duble kabinler içinde yolcusuna kendi evindeki özeli kadar rahat bir ortam sunuyor. Uçak içi eğlence sistemiyle de konforunu tamamlayan şirket, bir sonraki uçuşunuzu iple çekmenizi sağlayacak şekilde sizleri uğurluyor. Bu suite'ler aynı zamanda çiftler için birleştirilebiliyor.